Bunu ben merak ediyorum. Ben de bir şirket sahibiyim. Bir şirketin sermaye artırımı yapıp istemesi için e, ya bir krediye ihtiyacı vardır, ya bir borcu vardır. Biz bundan önceki yıllarda iki bin on yedi ve iki bin yirmi birde sermaye artırımı için bu e, şirketimize arsalar ve tarla e, yine aynı sermaye artırımı adı altında devirler yapmışız. iki bin on yedi yılında yapmışız. altı bin altı yüz kırk beş metre, üç bin üç, üç bin dört yüz elli metre e, ve geçen Kasım ayında da yüz kırk dönümlük bir arazi e, devir yaptık bedelsiz olarak ve hiçbir şart koymadan. Kasım ayındaki görüşmelerde ben söylemiştim. Dedim ki biz burada şirketin bir kontrolü bizim açımızdan yok, belediye meclisi açısından. Biz belediye meclisinde halkın malını buraya devrettik. Bunun bir satılma riski olduğunu e, o gün bahsettiğimizde siz yine az önce yaptığınız konuşmayı bizim dönemimizde öyle bir satış olmayacak e, diye beyan ettiniz. Diğer meclis üyesi arkadaşlarımız da sizin vermiş olduğunuz beyana güven duyarak bunu oyladık. Bizden red çıkmasından çoğunlukla bu geçti. Ama biz bugün geldiğimizde iki bin on yedide devredilen O S B arazisinin bu şirket tarafından satıldığını biliyoruz. Satılan arazi bugün altı bin üç küsür metre, yani O S B'lerde bugün rayiç bedelleri sorduğumuzda yüz yüz elli dolarlar civarında olduğunu da biliyoruz. Buradan baktığımızda bir milyon dolar gibi bir bizim mülkümüz satılmış. Ergene'nin mülkü satılmış. Bunu kim satmış? Bu şirketin başındaki yönetim satmış. Hangi yetkiyle satmış bu milletin malını? Biz burada öğrenmek istiyoruz. Dolayısıyla böyle bir mülk satıldıysa, sermayeye ihtiyaç varsa niye satıldı? Satılmasaydı aynı sermayeyle devam etseydik. Ee, bu ve bu satılan rakam da yetmedi mi? Yani şirketin asli görevi belediye hizmet etmek, kar gözetmeksizin. Ve bunun karşılığında da belediye bir hizmet faturası kesiyor bildiğimiz kadarıyla. Belediye de bunun karşı ödemesini yaparak herhangi bir kar zarar olmaması lazım. Neye istinaden bu yer satıldı? Neye istinaden tekrar devir ediyoruz? Şimdi bakın, bu satışa baktığımız zaman bunun altını istediğimiz gibi doldurabiliriz. Ee, biz yapmış olduğumuz çalışmada bu arazinin,
Şirket değil belediye ki.
işte oraya geleceğim. Şimdi bu satılan araziye baktığımızda belediyenin arazisi, O S B arazisi hemen bitişiğindeki fabrikaya satış yapılmış. Yani burada bir sürü şaibe oluşuyor. Belki böyle bir şey yok ama bunun altını istediğimiz gibi doldurabiliriz. Yani bu adrese teslim ve satış yapılmak için mi devredildi?
Halka açık olan bir de şaibe diyorsunuz lütfen.
Şimdi ama bakın, halka açık derken bu satışlarda hiçbirimizin haberi yok.
Lütfen düzeltin, olmaz. İhale ihale halka açık kardeşim.
Olabilir diyorum.
Halka açık her zaman. Gelebilirsiniz, izle, izleyebilirsiniz.
Hayır.
Yani burada insanları zan altında bırakmayın.
Sayın Başkan, Bu şirketten yapılan bu arazi ihaleyle mi satıldı?
İhaleyle satıldı.
Bundan hiçbirimizin haberi oldu mu arkadaşlar?
Arkadaş.
Hayır. Hayır, bu bizim için derken şöyle Sayın Başkanım, şimdi biz e, halkın malını devrettiysek, şimdi mesela meclisten de satışlar geçiyor. Evet, biz orada da karşı, karşıyız ama şimdi biz şuradayız.
Sen sen görüşünü bildir, ben de görüşümü bildireceğim. Bildir görüşünü.
Biz de o zaman ki bir yer satılacaksa en azından meclisin haberi olur, halkın haberi olur. Bundan biz hiçbir şekilde haberdar olmadık.
Halka açık olan bir ihalede halk, herkes bilgisi vardır yani.
Yani bundan bizim, e, biz bakın e, biz bir daha söylüyoruz. Yani satılmayacak diye bu kararın hepsi öyle çıktı. Yani bu, bu, bu sözlerin arkasında durmak lazım.
Sen görüşünü bildir, ben sana
Şirkete devirde de sermaye arttırımı neye ihtiyacı olduğunu ben biz hala çözemiyoruz. Yani ne için sermaye arttırımına ihtiyaç var?
görüşünü bildir.
Yani bununla alakalı şirketin bilanço, mizan, bunların hiçbirinden bizim bilgimiz yok. Hani borcu mu var, krediye mi ihtiyacı var, e, kamuya olan borçları nedir, bunları kapatmak için mi bir e, satış gerçekleşti? Bunlar hep şayet olduğu için bizim gözümüzde e, ve kontrolü de e, bizler açısından mümkün değil.
Gökten
Biz bundan dolayı bu e, yani evet devir de olabilir ama en azından bir tapuya şart konabilir satışı e, olmaması adına e, ya da biz buraya kullanım hakkı verebiliriz. Evet doğru, e, ekmek üretimi gerekli, e, faydalı da bir şey e, vatandaş adına ama biz burada bunu e, sadece kullanım amaçlı da verip e, şirkete çok rahat kullandırım yapabiliriz diye düşünüyorum.
bir şey söyleyeyim.
Geçmiş yıllarda olduğu gibi. Teşekkür ederim.
Şimdi e, biliyorsunuz üç yüz dönüm mülkümüze el kondu. Keşke bütün e, mülkleri şirkete verseymişik. Neden, niçin? E, bugün o Veli Meşhur O S B bizim yerlerimizi seksen liradan yüz liradan kamulaştırdı. Yani satmasaydık ne olacaktı? Veya satılmasaydı ne olacaktı? Aynı şekilde e, oralar da e, O S B tarafından kamulaştırılacaktı. E, çok uygun, e, bedava bir fiyata. Bugün O S B şu anda bizim yerlerimizi seksen liradan yüz liradan e, yani e, özel kanunla aldı diyeyim. Özel yasa çıkardılar. Satılabilir ihalesi satılara çevrildi. Bu çok önemli bir nokta. E, yerlerimiz elimizden, cebren elimizden alındı. E, tabii ki buna seyirci kaldınız biliyorsunuz. Mücadele etmedik. E, biz, ben bu mücadelesini sonuna kadar e, çok, çok e, uzun zamandan beri verdim. E, şimdi burada bir arkadaşımın düzeltmesini istiyorum. İhaleler halka açıktır. Herkes e, canlı yayında izleyebilir. Yani halka açık yapılmıştır ihale. Yani sonuçta e, Çok e, uygun fiyata o günkü satılan tarihte e, bakabilirler. E, ihale kıran kırana gitmiştir. Hatta değerinin çok üstünde e, satıldığı rapor edildi. Yani kesinlikle e, nedir? O günkü şartlarda biz niçin e, devrettik şirkete? E, hedefimiz, niyetimiz e, tamamen kilit parke taş makinesi yapıp e, kilit parke taş ve bordür üretmekti. Ama tabii Ergene'mizde bugüne kadar her zaman söylediğim gibi yine söylüyorum, iki yüz kilometre yol yaptık. E, akabinde şu anda yüzde doksan beş üzerinde yollar bitti. Böyle bir ihtiyaç kalmadı. E, burada da tabii ki yeni bir yatırım yaptık. Bu yatırım halka dönük yapıldı. E, yaklaşık iki, iki buçuk trilyonu diyelim, iki bin beş yüz lira. E, fırın alındı, fırın malzemeleri alındı. E, çok yakında Allah kısmet ederse açacağız. Yani bu bir yöntemdir. E, sermaye yatırımı. Şirket de bizim. Sonuçta belediyenin şirketi. Yani, yani burada farklı bir çelişki olduğunu, neden çelişkiyle düşündüğünü de merak ediyorum. Düşünmemesi gerektiğini düşünüyorum. Kesinlikle, çünkü yani e, bir e, şirketi güçlendirmek zorundayız. E, şirkette değişik yatırımlar e, yapmaya devam ediyor biliyorsunuz. E, lavanta tarlamızda da inşallah oraya da yeni bir e, sosyal tesis şirketimiz yapacak. Halkın e, teveccühü olan bir bölge oldu çilek tarlamız, lavanta tarlamız. Güzel bir yatırım oldu sosyal proje anlamında. Dediğimiz gibi yani tamamen halka dönük e, yatırımlar yapıyoruz. Bu tamamen şirketin mülkü olacak. Sonuçta nedir? Ekmek üretiyoruz. Yani e, günde yirmi kapasiteli e, fırınımız şu anda e, bugün itibariyle e, doğalgazımız bağlanacak ve e, bütün mahallelerimize ucuz ekmek e, sunmanın mutluluğunu hep beraber yaşayacağız diyorum. Yüksel abi. Evet. Buyurun.
Sayın Başkan.